Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kimin Lut kavminin sapık işini yaptığını görürseniz faili de mef'ulü de öldürün. Evet, bu hadise göre livata edenler öldürülür mü? Öncelikle livata nedir? Erkek erkeğe cinsel ilişkide bulunmaya livata denir. İslam dininde zina, fahişelik gibi bir hayasızlık örneğini teşkil eden livata da kesinlikle yasaklanmıştır. Livataya oğlancılık veya homoseksüellik de denir. Livata insan şahsiyetine ve haysiyetine hiçbir şekilde yaraşmayan ahlaki suçlardan biridir. Hazreti Lut aleyhisselam sapıklığın, ahlaksızlığın, edepsizliğin en adisi olan livatanın yaygın olduğu Sedum halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Sedum halkı daha önceki milletlerde görülmeyen bu ahlaksızlık suçunda çok ileri gitmişti. İffet, namus ve hayanın unutulduğu bu toplumda Lut aleyhisselam gibiler onların bu tür ahlaksızlıklarına engel olmak istemişler. Ancak susturulmuş ve etkisiz hale getirilmişlerdi. Sedum halkının ahlaksızlık ve edepsizliğini ifade eden ayette şöyle buyrulur. Ankebut suresi yirmi dokuz yirmi sekiz. Lut'u da hatırla. Hani o kavmine şöyle demişti. Alemlerde hiç kimsenin sizden önce yapmadığı bir hayasızlığı mı yapıyorsunuz? Ancak diğer ayetlerde bunların yaptığı kötülüklerin cezasız kalmadığı vurgulanarak gökten gelen acı bir azab ile yerle bir edildikleri belirtilmiştir. Livatanın veya başka bir deyişle homoseksüelliğin İslam hukukundaki cezası bazı fakihlere göre zina cezasıdır. Öte yandan hakimin bu kötü durumdan insanları alıkoymak için toplumun yararına göre ceza verebileceği görüşünü savunanların yanında livata işini yapan ve yapılanın öldürülmesi gerektiği görüşünde olan İslam fıkıhçıları da vardır. İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, kimin Lut kavminin sapık işini yaptığını görürseniz faili de mef'ulü de öldürün. Tirmizi Ebu Hureyre'nin de böyle bir rivayette bulunduğunu belirtir. Ebu Davud'da İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan yapılan bir rivayette livata yaparken yakalanan bekar yani muhsan olmayan kişi de recmedilir denmiştir. Livata yapanlara tatbik edilecek had hususunda alimler farklı görüşler ileri sürmüştür. Şafii'nin iki görüşünde daha zahir olanına göre ki Ebu Yusuf ve İmam Muhammed de bu görüştedir. Failin haddi zina haddidir. Yani muhsan ise recmedilir. Muhsan değilse yüz sopa vurulur. Mef'ule ise Şafii'ye göre muhsan da olsa, gayri muhsan da olsa, kadın da olsa, erkek de olsa yüz sopa ve bir yıl sürgün cezası verilir. İmam-ı Malik ve Ahmed İbnül Hanbel başta diğer bir kısım alimlere göre livata yapanın cezası recmedilmektedir. Muhsan da olsa, gayri muhsan da olsa fark etmez.
İmam-ı Şafii'nin ikinci bir görüşü, sadedinde olduğumuz hadisin zahirine uygun olarak failin de mef'ulün de öldürülmesidir. Öldürülüş tarzı hususunda o pis işi yaptıkları ev tepelerine yıkılır diyenler olmuştur. Uçurumdan atılarak öldürülür diyenler de olmuştur. Ebu Hanife, bunlar azarlanır, levmedilir fakat had uygulanmaz demiştir. İmam-ı Şafii, İbn Ebi Şeybe, İbn Ebi Dünya ve Beyhaki'nin Yazid bin Kays'tan yaptıkları rivayete göre Hazreti Ali radıyallahu anh bir Luti'yi recmetmiştir. İbn Ebi Dünya, İbnül Münzir, İbn Büşran ve Beyhaki'nin Muhammed bin el-Mükender'den, İbn Kudame'nin ise Safvan bin Süleym'den naklettiklerine göre bir kişinin kadın gibi kendini kullandırdığını duyan Halid bin Velid konuyu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a bildirmiş. Ebu Bekir de sahabelerden bazı insanları toplayıp onlarla istişare etmiş. Heyette bulunan Hazreti Ali radıyallahu anh bu işi tarihte yalnız bildiğiniz bir kavimden başka Lut kavmini kastediyor, yapan yoktur. Onların akıbetini de biliyorsunuz. Bu sebeple bu adamı yakmanızı öneriyorum demiş. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Halid bin Velid'e onun yakılması için emir göndermiş ve emir yerine getirilmiştir. Şevkani bu hadisin mürsel olduğunu söyleyerek zafiyetine işaret etmiştir. Kaynaklardan anlaşıldığına göre bu yakma işi şayet olmuşsa öldürüldükten sonra gerçekleşmiştir. Tarihte olduğu rivayet edilen yakma olayını hiçbir mezhep alimi benimsememiştir. Bu konuda değişik hadis rivayetlerine dayanan alimlerden bazılarına göre eşcinsel olan kimse livata yaptığı zaman zina suçunun cezası ile bekar evli farkı gözetilerek cezalandırılır. Bazılarına göre evli veya bekar olması fark etmez. Her halükarda recmedilir. İmam-ı Azam'a göre ve İmam-ı Şafii'nin bir kavline göre eşcinselin yaptığı lutilik suçundan dolayı zina cezası değil, tazir cezası, hakimin uygun göreceği kınama, azarlama, kırkın altında değnek vurma gibi caydırıcı bir ceza gerekir. Hanefi eserlerinden El-Hidaye'de İmam-ı Azam'ın görüşü şu şekilde delillendirilmiştir. Bu hareket bir zina değildir. Çünkü sahabeler onun öldürülüş şeklinde ihtilaf etmişlerdir. Kimisi ateşle yakılmasını, kimi üzerine bir duvar yakılmasını, kimisi yüksek bir yerden itilip peşinden taş atılmasını vesaire söylemişlerdir. Bu fiilde çocuğu telef etmek veya neseplerin karışması da söz konusu olmadığı için bu zina manasında değildir. Her iki taraftan bu işe istek olmadığı için gerçekleşmesi de nadirdir. Zinaya ise istek vardır. Luti'nin öldürüleceğini bildiren haberler ise ya siyaseten öldürüleceğine delalet eder ya da bu fiili helal görenlerle ilgilidir. Bu suçluları cezalandırmak yetkili mercilerce yapılmalıdır.
Evet dostlar, Allah bizi böyle olmaktan muhafaza eylesin. Kalplerimizi çevirmesin Allah. Bizi ehl-i sünnet vel cemaat sırat-ı müstakimden ayırmasın. Bu tarz sapkınlıklara gençlerimizi, çoluk çocuğumuzu kimseyi Allah düşürmesin ve muhafaza eylesin. Bu yüzden Netflix gibi platformlar ve sosyal medya çok tehlikeli. Sürekli bu eşcinselliği vurguluyorlar. İnsanların bilinçaltına yerleştiriyorlar. O yüzden çoluk çocuğumuza ve kendimiz bir şeyler izlerken iyice bir araştıralım. İyice bir analiz edelim. Bize ne anlatmak istiyorlar? Amaçları ne? Filmin içeriği, dizinin içeriği, programın içeriği, çizgi film izlettiriyoruz çocuklara. Çizgi filmin içeriği nedir? Neyden bahsediyor? Oyunlar oynuyorlar. Oyunların içeriği nedir? Önce bir kendimiz araştırıp sonra çoluk çocuğumuza bunları izlemesine veya oynamasına izin vermeliyiz. Aksi takdirde sürekli küreselcilerin bir projesi var. Dünyayı, insanları milliyetsizleştirme, cinsiyetsizleştirme ve dinsizleştirme projesi. Bu asrın projesi budur. Çok tehlikeli bir şeydir. Onun için her şeyi yapıyorlar. İnsanların bilinçaltına her şeyi yerleştiriyorlar. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Bu konulardan sürekli bahsetmeliyiz. Tanıdıklarımıza, bildiklerimize, eşimize, dostumuza, çoluk çocuğumuza doğruları, gerçekleri, bu tarz tuzakları anlatmalıyız ki bunların tuzaklarına düşmesin. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Hep